Bana borcunuz var hünkârım.
Size nereden borcum varmış evladım?
Rüyamda Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i gördüm efendim.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Bana dedi ki, Hamidimize söyle, her gece getirdiği salatı selam ve zikri dün gece getirmeyi unuttu. Git ihtiyacın olanı ondan iste dedi efendim.
Ne dedi, ne dedi?
Hamidimiz,
Al evladım. Ne dedi bir daha söyler misiniz?
Hamidimiz,
Al evladım. Ne dedi bir daha söyleyiniz.
Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm ve Hamidimiz dedi.
Al. Bir daha söyleyiniz evladım.
Hamidimiz.
Al evladım.
Evladım, aldıklarınız yetmedi mi?
Yetti paşam. Borçlarımı hemen ödeyeceğim.
Selametle.
Hünkârım, neredeyse üzerinizde ne varsa alacaktı.
Sen ne dersin paşa? Vallahi billahi. Tüm servetimi, saltanatımı istese verirdim.